Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. P K K'ya ağır darbe. Son bir haftada düzenlenen operasyonlarda kırk dört terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından yapılan açıklamada iki bin yirmi üç yılı boyunca etkisiz hale getirilen terörist sayısının bin yüz kırk altı olduğu belirtildi. Açıklamada Yunanistan'la ilişkiler hakkında da Eylül'de temaslar gündeme gelebilir denildi. Sınır güvenliğinin yetersiz olduğuna dair iddialar hakkında da sınırlarımızda alınan tedbirleri, yapılan çalışmaları ve durumu yerinde görmek isteyenleri sınırlarımıza götürmeye hazırız ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca son bir haftada yasa dışı yollarla Türkiye'ye girmeye çalışan dört yüz yetmiş dört şüphelinin yakalandığı, bunlardan otuzunun FETÖ, otuz yedisinin terör örgütü P K K üyesi olduğu belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.